İsveç köftemiz, diğer adıyla ikea köftemiz servise hazır. Köfte ile kremasını buluşturdum. Yiyenlere, deneyenlere afiyet şifa olsun. İsveç köftesi yapıyorum. Diğer adıyla ikea köftesi. Kremalı klasik bir köfte fırında pişireceğim. Top top yuvarladım. Diğer kreması için malzemeler bir yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı un, tuz, karabiber, su ve birazcık krema. Köfte harcı klasik bir köfte harcı. Ceviz büyüklüğünde top top parçalar kopardım, yuvarladım. Ben fırında pişirmeyi tercih ettim. Siz ocakta, tavada da kızartabilirsiniz. Kreması için öncelikle tereyağında unu kokusu çıkana kadar kavuracağız. Daha sonra suyu ilave edeceğiz. Siz et suyu, tavuk suyu da kullanabilirsiniz. Un ve yağ kavruldu. Şimdi üzerine suyu ilave ediyorum. Sürekli karıştıracağım. Siz et suyu ya da tavuk suyu da ekleyebilirsiniz. Daha lezzetli olur. Güzel bir kıvam aldı. Şimdi bu aşamada tuzunu, karabiberini ve biraz da kremasını ekliyorum. Siz hardal ve soya sosu da ekleyebilirsiniz. Tarifin orijinalinde hardal ve soya sosu var. Ben ona alternatif olarak köri ekleyeceğim birazcık. Siz de köri deneyebilirsiniz. Hem renk hem de lezzet verecektir. Kremamız pişti. Kıvamı, rengi güzel oldu. Şimdi pişen köftelerin üzerine döküp servis edeceğim. Köftelerimiz pişti. Fazla kurutmadan alabiliriz. Üzerine sosuyla servis edeceğiz İsveç köftelerimizi.